Tutarlılık. İki inancın her ikisi de doğru ise bunlar tutarlı, yalnızca biri doğru ise tutarsızdır. Yani alkollü araba kullananların sert cezalara çarptırılması gerektiği inancım ile alkolün insanların araba kullanma yeteneklerine fazlaca güvenmeleri gibi bir sonuca yol açtığını düşünmem arasında bir tutarlılık vardır. Çünkü bir çelişkiye yol açmadan her iki düşünceye de sahip olabilirim. Aralarında hiçbir ilgi olmamasına karşın boğa güreşinin gaddarlık olduğunu düşünmem ile Londra'nın İngiltere'de olduğunu düşünmem de tutarlıdır. Aralarında ilgi yok ama ikisini de aynı anda söyleyebiliyorsan tutarlı. Oysa döllenmiş insan yumurtasını yok etmenin ahlaken yanlış olduğunu düşünmem ile rahim içi araç kullanmanın ahlaken sakıncası olmadığını düşünmem tutarsızlıktır. Çünkü rahim içi ilaç kullanmadan e, döllenmiş insan yumurtasını yok edemezsin. Çünkü rahim içi araçlar genellikle yumurtaların döllenmesini, döllenmesini engelleyen değil, döllenmiş yumurtaları yok eden araçlardır. Bu durumda bir yandan döllenmiş insan yumurtasının yok edilmesine karşı çıkarken öbür yandan döllenmiş insan yumurtasını yok eden bir aracın kullanımını ahlaken kabul ediyor olurum. Tutarsızlık. Bu silah sanayini desteklemekle e, savaşlara hayır demek mesela tutarsızlık, değil mi? Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu dediğimiz durum mu? Buradaki çelişkiyi daha açık olarak ortaya koymak için şöyle de diyebiliriz. Bu hem döllenmiş insan yumurtasının yok edilmesine her koşulda karşı olmak hem de buna her koşulda karşı olmamak anlamına gelir. İlkelerin tutarlı bir biçimde uygulanması ortada iyi bir neden yokken özel istisnalar yapmamak demektir. Burada bizi suç ortaklığı hamlesine ve ad hoc eklemeler maddesine yönlendiriyor. Bunlara da bakabiliriz. Örneğin bir ülke insani kaygılarla davrandığını söyleyerek bir başka ülkedeki bir iç savaşa karışırsa, Allah Allah, hangi ülke acaba bu? Tutarlı olmak için benzer durumların hepsinde de aynı biçimde davranması gerekir. İşte senin teröristin iyi, benim teröristim kötü. Senin teröristin kötü, benim teröristim.
Bunlar var ya terörist kavram etrafında. Böyle bir durumdaki tutarsızlık akla bu ülkenin bir başka ülkedeki iç savaşa dile getirdiği ilke nedeniyle değil de bundan özel bir çıkar, özel çıkara geldik yine. Kişilerin olduğu gibi e, ülkelerin de özel çıkarları var tabi. Özel çıkar umduğu için karışmış olabileceğini ve öne sürülen ilkenin aslında bir mantığa bürüme olabileceğini dile getirir. Mantığa bürüme. Bu da bir savunma mekanizmasıydı mantığa bürüme. Tutarsızlık tabi akla geliyor tutarlılıkla beraber. O da bizi ikiyüzlülük, suç ortaklığı hamlesi maddelerine yönlendiriyor. Tutarsızlık her yerde.